Bana da ya.
Merhaba arkadaşlar. Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün slime aldım. Ortasına sim dökeceğim. Birazcık fazla oldu.
Arkadaşlar merhaba. Ben de dökeceğim. Ay elime yapıştı.
Çıkar buraya koy Deniz slime'ı.
Şimdi karıştıracak abim slime'ını. Sıra bende.
Şu masada, masada.
Aa, Ben kapağını açamadığım için annem bana yardım edecek.
Talha buraları hep al.
Şöyle.
Sen de mi katmak istiyorsun?
Evet. Annem bana yardım eder misin?
Slime biraz simi.
Hı? Şimdi. Yo Deniz yeter. Yeter yeter anne. Dök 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 dök.
Ş- Şimdi
Yuh. Şimdi karıştırayım.
çok güzel sim olacak.
Bakayım Deniz slime'ına. Vay çok iyi oldu. Eliz'inkine bakayım.
Dur ben daha karıştıramadım.
Vay.
Bir tane de kitap tanıtmak istiyorum.
Evet Deniz'e bir kitap aldık şimdi. Yine Kral Şakir'in kitabını.
Kral Şakir 8.
Gösterir misin kameraya?
Şöyle Macera Adası. Hmm, Çok iyi hmm, kitap. Çok çok iyi kitaptır.
Başladın mı?
Bence siz de alın. Şimdi slime'ımızı da
Şuraların pışığını yapıştır.
bir tane daha kitap tanıtmak istiyorum. Mavi Dix, Dix diye bir kitap. Bunu 3. sınıflar, 4. sınıflar çok istiyor.
Vay.
Alabilirsiniz. Bir tane Nasrettin Hoca fıkrası var.
Yavaş yavaş.
Bir tane de Robin Hood diye bir kitap var.
Evet tamam yeter.
Efsaneye göre gerçek yaşam olduğunu biliniyor.
Vay. Şöyle slime'larımız dökülüyor. Bakın arkadaşlar şu an benimki harika oluyor.
Deniz'inkini de yaklaştırayım. Bitiriyorum videoyu artık.
Bir bak dokunabilir miyim?
Dur. e, me- Kanalımıza abone olmayı unutmayın. E, 10 abone gelirse bu bölümün devamını çekeceğim. Bay bay.
Bye bye.